Gündelik yaşantımızda çevremizdeki dünyayı sürekli olarak doğrudan tecrübe etme eğilimindeyizdir. Bir bardağın şeklini fark eder, bir melodiyi duyar veya bir dostumuzun yüzündeki ifadeyi anında tanırız. Edmund Husserl, felsefenin başlangıç noktası olarak tam da bu saf tecrübenin kendisinin alınması gerektiğini savundu. Onun geliştirdiği fenomenolojik yöntem, her türlü ön yargıdan sıyrılarak şeylerin kendisine dönmeyi hedefler. Bu yöntemin ilk adımı, dünyaya dair sahip olduğumuz tüm kabulleri ve alışkanlıkları bir süreliğine durdurmaktır. Diyelim ki önümüzde bir elma duruyor. Bu yöntemi uygularken o elmanın gerçekte var olup olmadığını, botanik özelliklerini veya bize öğretilen her şeyi bir anlığına unuturuz. Husserl, bu eylemi yani tüm varsayımları ve teorik bilgileri askıya almayı paranteze alma olarak isimlendirir. Bu işlemi tamamladığımızda geriye sadece o elmayı deneyimleme biçimimiz, yani bilincimize nasıl göründüğü kalır. Fenomenoloji böylece dikkatimizi nesnenin fiziksel varlığından o nesneyi algılayan bilincin eylemlerine yönlendirir. Artık odak noktası elmanın kendisi yerine o elmayı kırmızı olarak görme anı veya sertliğini hissetme tecrübesi olur. Yöntemin ikinci adımı paranteze alınan bu saf tecrübenin değişmez yapısını yani özünü aramaktır. Husserl bir tecrübeyi tam olarak o tecrübe yapan temel unsurları ortaya çıkarmayı amaçlar. Bir bardağa baktığımızda onu bardak olarak tanımamızı sağlayan o temel kavrayışın ne olduğunu sorgular. Fenomenoloji, bilincin bu kurucu yapılarını inceleyerek dünyaya dair en sağlam bilgi temeline ulaşmayı hedefler. Gündelik kabullerimizi bir anlığına durdurup çevremize bu taze gözle bakmak, kim bilir belki de bize daha deneyim odaklı bir dünya görme imkanı sunabilir. Kanalımıza destek olmak isterseniz videolara yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.